Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Pek kıymetli Camia T V izleyicileri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümlemize sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Özellikle de iki bin yirminin sonuna geldiğimiz şu günlerde pandemi sürecinde bu hastalıktan kurtulmayı Cenab-ı Hak tüm insanlığa nasip ve müyesser eylesin. Bütün dünyamızın nasıl bir sıkıntı içinde olduğunu hep beraber müşahede ediyoruz. Bir taraftan virüsün kendisiyle, arkasından da geçirdiği evrimlerle, değişimlerle, mutasyonlarla ortaya koyduğu korku insanlar arasında bir takım sıkıntılara vesile oluyor. Rabbim Celle Celaluhu inşallah bu yılla birlikte pandemiyi de geride bırakmayı bizlere nasip eylesin diyor. E, bugünkü dersimize geçmek istiyoruz. Bugünkü dersimizde inşallah merkez olarak e, Tevbe Suresi otuz altı numaralı ayeti kerimeyi inşallah ele almaya çalışacağız. Ve onun ışığında başka ayeti kerimelerle de inşallah buraya ışık tutmaya gayret edeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu ben denize kendimi doğru ifade etmeyi, sizlere de doğru anlamayı nasip ve müyesser eylesin. Tevbe Suresi otuz altı numaralı ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi ithnâ aşara şehran fi kitâbillâhi yevme halakas semâvâti vel arda minhâ arba'atun hurum zâlike'd-dînul kayyim felâ tazlimû fîhinne enfusekum ve qâtilul müşrikîne kâffeten kemâ yukâtilûnekum kâffe ve'lemû ennallâhe ma'al muttaqîn. Gökleri ve yeri yarattığı günde Allah'ın yazısına göre Allah katında ayların sayısı on iki olup bunlardan dördü haram aylardır. İşte bu doğru hesaptır. O aylar içinde Allah'ın koyduğu yasağı çiğneyerek kendinize zulmetmeyin ve müşrikler nasıl size topyekün savaşıyorlarsa siz de onlara karşı topyekün savaşın ve bilin ki Allah kötülükten sakınanlarla beraberdir. Bu ayeti kerime Tevbe Suresi otuz altı numaralı ayeti kerime. Allah Celle Celaluhu diyor ki Allah katında ayların sayısı on ikidir. Allah kitabında bunu bu şekilde ifade etmiş. يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Gökleri ve yeri yarattığı günden beri durum böyledir. Allah katında ayların sayısı on ikidir.
Diyeceksiniz ki bunda tuhaf olan nedir? Ama birazcık takvim tarihi okuduğumuz zaman göreceğiz ki bu takvimlerle ne kadar çok oynanmış. Hicri takvim, miladi takvim, yani güneşle belirlenen zaman dilimi, ayla belirlenen zaman dilimi, Yahudilerin, Çinlilerin, eski Türklerin, eski Arapların, eski Yemenlilerin takvimlerine baktığınız zaman, efendim Mayaların takvimlerine baktığınız zaman birçok takvim olduğunu görüyoruz. Bu takvimlerde de e, neyi baz aldılarsa ayı veya güneşi, e, ona göre e, bir takım oynamalar olduğunu görüyoruz. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü ve tarihiyle alakalı, hicretiyle alakalı, vefatıyla alakalı tarihlere baktığınız zaman kendi kitaplarımızda da esas olan kavle göre, tercih edilen kavme, kavle göre filan tarihtir deniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi hayatında bu ayeti kerimelerde inince aslında takvimle bir başlangıç çizgisi koymuştur. Ama daha sonraki zaman dilimleri içerisinde bu konuda bir takım değişiklikler olduğunu görüyoruz. Özellikle de tarihte yaşanmış bir takım olaylar. Ramazan'da yapılan Bedir Harbi, Ramazan'ın on yedisinde ama sene olarak ne zamana denk geldiği konusuna baktığımız zaman oralarda bir takım ihtilaflar olduğunu görüyoruz. Yani aramızda bu konularla ilgili çok daha ciddi çalışmaların yapılması, yürütülmesi lazım. Bir takım üniversitelerimizin gerçekten ortaya koymuş olduğu güzel çalışmalar var. Bugün astronomi ilmi gelişmiş, uzay bilimi, yıldızların hareketleri, güneşin, ayın hareketleri artık sadece eskiden olduğu gibi ayların başlangıçlarında ve sonunda takip edilmiyor. Yani haftada yedi gün yirmi dört saat hem güneş hem ay hareketleriyle takip edilir hale gelmiş. Eski hadisi şeriflerde gördüğümüz, eğer işte gökyüzü e, bulutlu olacak olursa, kapalı olacak olursa ifadeleri e, bugün için bakıldığında gökyüzünde e, bulut da olsa artık onun üzerinden bir takip yapma olanağı ve imkanı vardır. Bu da içinde yaşamış olduğumuz çağın getirmiş olduğu bir takım imkanlarla e, mümkündür. Özellikle de son dönemde yaşadığımız e, ilmi gelişmelerle, teknolojik gelişmelerle, uzay sanayi ve sektöründeki gelişmelerle, e, işte bu çekimleri size ulaştıran kameralar, teleskoplar, yıldızlar ve yıldızların hareketlerini takip ve bunların bir planını çıkarma, geriye dönük bir takım çapraz hesapların yapılabilmesi, yani hicri yılın filan tarihi geçmişte bundan elli sene, yüz sene önce hangi tarihe geliyordu, bunları görmemiz hepsi artık kolaylaştı, mümkün oldu.
Cenab-ı Hakk'ın bu bir lütfudur. Burada dikkat edilmesi gereken işlerden birisi Allah Celle Celaluhu ayların sayısını on iki olarak koymuş. Diyeceksiniz ki burada on iki olarak koymasının hikmeti nedir? Cahiliye dönemi Araplarında bu takvimlerle oylandığını görüyoruz. Diğer milletlerde de olduğu gibi, yani seneyi on iki ay yerine on üç aya çıkaranlar, bir takım ilave günler koyanlar. E, bu ayeti kerimede yine ifade edilen minha arbaatun hurum. Bu aylardan dört tanesi Zilkade, Zilhicce e, aylarıyla üç ay peş peşe Muharrem ayı artı Recep ayı haram olan aylardan. Yani <clears throat> dokuz, on, on birinci aylar ve Recep ayı baktığımız zaman hicri takvime göre haram aylar. Bu haram aylarda savaşılması yasaktı daha önceden. İnsanlar savaşlarına ara verirlerdi ama bu dört ayların mübarekliğini, haram ayların herkes dikkate almıyordu. Kimilerine göre dikkate alınan aylardı. Bunların kutsiyeti Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail şeriatından kaynaklanıyor. Bu dört ayda onların şeriatına göre savaşılmazdı. İnsanlar birbirlerini kırmazlardı, dökmezlerdi, mücadele etmezlerdi. Bu, bu aylar Allah'a dönülen aylardı. Hacca denk geliyor olması hasebiyle bir. İkincisi de bahara ve diğer günlere denk geliyor olması hasebiyle Recep ayı savaşılmayan aylardı. Allah Celle Celaluhu bu ayları dikkate alın diyor. Yani bu kademeli olarak dünyadaki savaşları, insanlar savaşları hiç bırakmadılar. Bildiğimiz ilk çağlardan bugünlere kadar e, savaşlar olduğunu görüyoruz. Yarına dair de savaş endişelerimizi siyasilerin yaptıkları açıklamalarda, ülkelerin sınır tanımamazlığı, madenlerdeki, yeraltı zenginliklerindeki veya başka gelişmelerle efendim e, arzu ve istekleri e, bu işin bitmeyeceğini, dünyadaki silahlanmaya yapılan bu büyük yatırımlara baktığımız zaman e, insanoğlunun hala savaştan medet umduğunu görüyoruz. E, böyle olunca da Allah Celle Celaluhu aslında savaşsız bir dünyadan bahsediyor. Yani senenin üçte birini en azından savaşmadan geçirin ki geri aylara da örnek olsun bunun altında yatıyor. Çünkü ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ, doğru olan din, yol budur. فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Bu günlerde kendinize zulmetmeyin deniyor ayeti kerimede. Tabi buradaki Arapça dil bilimcilerine göre acaba o dört ayda mı kendinize zulmetmeyin yoksa geri kalan on iki ayda mı kendinize zulmetmeyine bakıldığında farklı tefsirler olduğunu burada müşahede ediyoruz. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize insan hak ve hukuklarına riayet etmeyi nasip ve e, müyesser eylesin inşallah kıymetli müminler.
Tabi bu ayların on iki olmasıyla alakalı hemen bir sonraki ayette Tevbe suresinin otuz yedi numaralı ayeti kerimesinin başında İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufur. Haram ayları ertelemek sadece kafirlikte ileri gitmektir diyor. Burada e, tarihle oynadığınız zaman e, bugün de biliyoruz ki bir takım insanlar yaşadı mı yaşamadı mı diye Allah'ın gökleri ve yeri koyduğu günden günden itibaren koyduğu o ince hesaplarla oynamak e, bir takım tarihi olayların ortadan kalkmasını da e, beraberinde getirebilir ki e, bunun ne kadar büyük bir yanlış olduğunu kıymetli müminler hepimiz görüyoruz. Allah Celle Celaluhu Rahman suresinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Eşşemsu vel kameru bihusban. Güneş de ay da bir hesaba göre hareket etmektedir. Güneş de ay da hesaba göre hareket etmektedir. Bu ayet-i kerimeyi ele aldığımız zaman değerli müminler göreceğiz ki Rabbimiz Celle Celaluhu ayı da güneşi de öyle başıboş bırakmamış. Müslümanlar hesap yaparlar mı yapmazlar mı konusunda bir takım geçmişte yaşanmış tatsız tartışmalar olmuştur. Ama bu işin çözümünün Kur'an'da, sünnette, fıkıhta, icmada olduğunu aslında hepimiz biliyoruz. Birazcık böyle kendimizi kaldırıp da birazcık zahmete girip de kendi kitabımıza, kendi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine müracaat ettiğimiz zaman orada bu işin çözümünü göreceğiz. Bundan daha açık bir ayeti kerime olamaz ve kısa kısa cümlelerle Eşşems, güneş, vel kamer, ay, bir husban, hesaba göre hareket ederler diyor. Yani güneş e, sabah doğma saatlerinde, akşam batma saatlerinde asla gecikme olmaz, uyuya kalmaz, efendim yakıtı tüketilmez, tükenmez ya Allah'ın takdir ettiği o tarihe kadar yürüyecek bir sistemdir. Ay da hakeza. Allah Celle Celaluhu onu bir yörüngeye oturtmuş ve o yörüngede e, mevsimlere göre hareketlerini görüyoruz. Kendi hareket ettiği bir daire içerisinde yürüdüğünü görüyoruz. Öyleyse biz Müslümanlara düşen de bu e, hesapları doğru görebilmemiz, okuyabilmemizdir. Tabi burada günlerin oluşumu hadisesi söz konusu. Onlara da e, ciddi bir şekilde bakmak gerekir. Allah Celle Celaluhu geceyi dinlenmek için yaratmıştır. İnsanoğlu yemeden, içmeden, nefes alamadan yaşayamayacağı gibi uyumadan da yaşayamaz. Dolayısıyla uyku da bir ihtiyaçtır.
Allah Celle Celaluhu uykunun en tatlı olduğu zaman dilimini gece saat yirmi iki ile gece üç arasına koymuştur. Gecenin en karanlık olduğu dönemler içerisinde. Hani gece hayatı yaşayıp da sabahlara kadar oturup sabah yatan insanlara diyoruz ki siz ne kaçırdığınızın farkında değilsiniz. Gecenin o tatlı uykusunu gece saatlerinde almayı e, deneyin, onu yapın. Gündüz hayata atılın, çalışın ve gündüz çalışmanızı şekillendirsin. Rabbim Celle Celaluhu inşallah bu şekilde bir hayat sürmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli müminler, gündüzler ve geceler şeklinde zaman dilimleri olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'deki gün kelimesine baktığımız zaman kimilerine göre Kur'an-ı Kerim'deki gün sayısı üç yüz altmış beştir. Ama yaptığımız incelemelerde gün ve türevleri ve çoğulları, bunların tekilleri itibariyle baktığımız zaman dört yüzden fazla gün kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini değişik münasebetlerde e, görüyoruz. Aylarla alakalı bir takım ayların isimlerini e, Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Bunların en önemlisi Ramazan ayı, oruç tuttuğumuz aydır. Hacca gittiğimiz zaman dilimleridir. Rabbimiz Celle Celaluhu bize bu Rahman suresinde ifade edilen e, ay ve güneş hareketleri konusunda da uzmanlaşmış. Yani uzay bilimlerinde de uzmanlaşmış kimseleri bugün de yetiştirip bu ayeti kerimelere e, anlamamıza ışık e, tutsun inşallah. E, İslam tarihine baktığımız zaman birçok müfessirin e, fıkıh, akaid ilimleri yanı sıra e, astronomi ilmiyle de uğraştığını görüyoruz. Onlar da güneşlerin hareketini, özellikle de gündelik hayatımızı ilgilendiren beş vakit namaz, güneş ne zaman doğuyor, ne zaman batıyor, ne zaman tam tepede oluyor, ne zaman ikindi namazı oluyor, akşam yatsı ve aradaki o gökyüzündeki kızarıklık, kızarıklığın kaybolması, fecri kazıp, fecri sadık konusuna baktığımız zaman ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Zekat vereceğimiz zaman senede bir defa zekat vermemiz gerektiğini, üzerinden bir yılın, bir havlin geçmesi gerektiğini, yani Ramazan orucunda sene hesapları önemli, zekatta sene oruçları, efendim sene e, önemli. E, burada ibadetlerimizde günde beş vakit kıldığımız namazda ne kadar önemli e, olduğunu görüyoruz. Bir de içinde yaşamış olduğumuz şu zaman diliminde tahmine bırakılmış hesaplarla bu işin yapılamayacağını hepimiz biliyoruz. Ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu her şey, yani hem güneş hem e, ay bir hesap üzere hareket eder diyor. Biz bugünden itibaren ileriye dönük bir takım planlamalar yürütüyoruz. Saatimizi kuruyoruz.
Efendim e, şu saatte şu şekilde olsun diye. Özellikle bugün e, sensörlerle, cep telefonları, kameralardan, arabalardan, uzay teknolojisinden fabrikalara baktığımız zaman hepsinde hesaplama ve zamanlama ne kadar önemli bunu görüyoruz ve Kur'an-ı Kerim'de de bu noktaya dikkat çekildiğini müşahede ediyoruz. Müslüman hayatını iyi planlayan kimsedir değerli müminler. Müslüman hayatını iyi planlayan kimsedir. Buradaki planlamaya baktığımız zaman gördüğümüz şeylerden birisi sabah namazı vakti, yatsı namazı vakti, gece vakitleri bir planlama gerektiriyor. Artı gündelik hayatımız. Onun için diyorlar ki gelişmiş ülkelerin en büyük özelliklerinden bir tanesi zaman planlamasıdır. Geri kalmış ülkelerdeki en büyük sorunların başında yarın yaparım deyip erteleyen kimselerdir. Bu açıdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki helekel musevvifun, yarın yaparım diyenler, yani plansız olanlar, projesiz olanlar, hesap yapmayan kimseler helak olmuştur diyor. Çünkü yarının bir garantisi yoktur. Kıymetli müminler, Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu noktayı doğru anlamayı nasip eylesin. Yine Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi doksan altı numaralı ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Fâlikul isbah ve cealel leyle sekanen ve şemse vel kamera husbanen zâlike takdirul azizil alim. O sabahı aydınlatandır. O geceyi dinlenme zamanı, güneş ve ayı vakitlerin tayini için birer hesap ölçüsü kılmıştır. İşte bu aziz olan ve her şeyi pek iyi bilen Allah'ın takdiridir. Bakın e, Rahman suresinde Allah Celle Celaluhu beş numaralı ayeti kerimede güneş ve ay hesap üzerine dediği gibi En'am suresinde de Allah Celle Celaluhu diyor ki وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ حُسْبَانًا. E, güneş ve ayı vakitlerin tayini için bir hesap ölçüsü kılmıştır. Kıymetli müminler, bugünkü yapılan fuzuli tartışmaları bir kenara koyup hesap yaparak bu konunun nasıl çözüleceğini görürüz. ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. İşte bu aziz ve her şeyi pek iyi bilen Allah'ın takdiridir. Allah Celle Celaluhu bunu bu şekilde takdir etmiş. Allah takdir etmiş, yani kader kelimesi, takdir kelimesi ölçüsünü koymuştur demek. Takdir etmek, Türkçedeki takdir etmek gibi sadece anlaşılmasın. Arapçada takdir etmek, onun ölçüsünü, boyutlarını koyma işi de Allah'ın elindedir. Allah bu şekilde onu ölçülendirmiştir, takdir etmiştir. Kaderini belirlemiştir, yolunu çizmiştir, ölçüsünü koymuştur.
وَهُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي الظُّلُمَاتِ فِي ظُلُمَاتِ الْبِرِّ وَالْبَحْرِ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. O kara ve denizin karanlıklarında kendileri ile yol bulasınız diye sizin için yıldızları yaratandır. Gerçekten biz bilen bir toplum için ayetleri geniş geniş açıkladık. O Allah Celle Celaluhu yıldızları yol bulmamız için o karanlıklarda, gecenin ve denizlerin karanlıklarında yol bulmamız için koymuştur. Allah Celle Celaluhu diyor ki bilen kavimler için, toplumlar için biz bu ayeti kerimeleri açıkladık. Herkes uzay bilimcisi değildir. Herkes hesapçı değildir. Herkes bu ayeti kerimelerdeki zaman hesaplarını, miladi, hicri yıl karşılaştırmalarını yapacak değildir. Ama bu konunun uzmanları için Allah Celle Celaluhu bunun nasıl açıklandığını bize açıkça ifade etmektedir. Kıymetli müminler, tabi burada dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi zamanın iyi değerlendirilmesi, iyi kullanılması. Zaman Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Asır suresinde diyor ki vel asr innel insane lefi husr. Asra, zamana yemin olsun ki insanoğlu hüsran içerisindedir. Allah burada neye yemin ediyor? Asra yemin ediyor. Duha suresinde duha, duha vaktine yemin ediyor. Başka bir surede veşşemsi ve leyalin aşr, güneşe ve o on geceye yemin olsun diyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu güneyi, efendim güneşi, ayı, duha vaktini, zamanın bütününü hepsini değişik şekillerde yemin ederek veya açıklayarak, anlatarak bize anlatmaktadır. Kıymetli müminler, zaman kılıç gibidir. Sen onu kesmezsen o seni keser. Eğer sen zamanı doğru değerlendirmezsen, nasıl geçtiğini anlamazsan, o zamana hakkını vermezsen şayet üzerinden geçer. Zaman üzerinden geçtiği her şeyi yaşlandırır ve yıpratır ve bitirir. Öyleyse e, birazcık bu zamanı bereketlendirme noktasında hayatımızı planlamayı her kardeşimize tavsiye ediyoruz değerli e, müminler. Zaman önemlidir. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerine ibadete zaman ayıracağız. Evimizi geçindirmek için zaman ayıracağız. Okuyanlar okul için, kitap için, öğrenmek için, düşünmek için, tefekkür için, tezekkür için, tedebbür için zaman ayıracaklar, düşünecekler, kafa yoracaklar. Ortaya hayırlı neticeler çıkacaklar. Müslümanların bütün zaman ayarlamaları insanlığın hayrına ve hizmetine yönelik yapılması gereken çalışmalardır.
Çocuklarınızı genç yaşlarda, küçük yaşlarda değerli kardeşlerim okumayla alıştırın. Onlara zaman yönetimini öğretin. Zamanın kıymetini onlara anlatmaya gayret edin. Zaman yönetimi yapmadığınız takdirde ortaya çıkabilecek kaosu bir düşünün böyle kısaca. Göreceksiniz zaman planlaması ne kadar önemlidir. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu ayeti kerimelerde kastedilen o zaman e, dilimini, birimlerini doğru anlamayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kainatı nasıl yarattığını anlatırken diyor ki Allah Celle Celaluhu gökleri ve yeri altı günde yarattı. Bize bir ölçü veriyor, bir zaman veriyor. Diyor ki şu kadar zaman dilimi içerisinde bu gökler yaratıldı. Buradaki sitteti eyyam kelimesi acaba dünyadaki günler mi, başka gezegenlerdeki gün ölçümlerine göre midir diye baktığımızda Rabbim Celle Celaluhu bize hitap ettiğine göre, bize yazdığına göre bizim anladığımız günler adına bunları değerlendirmekte fayda var. Kıymetli müminler, zaman önemli. Allah Celle Celaluhu diyor ki فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Boş kaldın mı hemen başka bir işe koyul. Boş kaldın mı hemen başka bir işe koyul. Rabbine, yalnız yalnız Rabbine yönel. Boş kaldığın zaman bundan sonra artık bir iş yoktur demeyin. Bu zamanı iyi değerlendirin değerli kardeşlerim. Çünkü hepimiz yaptıklarımızla Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin huzuruna çıkacağız. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam diyor ki e, boş zamanın kıymetini meşguliyet gelmeden önce bilin. Şu, şu andaki zamanınızı iyi planlayın, iyi değerlendirin. Ee, Rabbim Celle Celaluhu hayırlı ameller yapmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Kitabımıza baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu bu kitapta ezel ve ebed ifadelerini, fena ve beka ifadelerini kullanıyor. Yani bu zamanın da yaratılmış bir varlık olduğunu, diğer nesneler gibi mekanın da yaratılmış bir varlık olduğunu e, Kur'an-ı Kerim'de e, görüyoruz. Asır suresinde Allah Celle Celaluhu oraya dikkat çekerek diyor ki, içinden geçtiğiniz o asra zamana yemin olsun ki insanlık hüsrandadır. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. Ancak iman edip salih amel işleyenler ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler. Bugün Müslümanlara baktığımız zaman ölçümüz, dışarıdaki değerlendirmemiz, bizimle alakalı algı şöyle olmalıdır. Bunlar birbirlerine hakkı tavsiye ederler. Gittikleri yerde hakkı önerirler. Bu adamlar haktan bir santim ayrılmazlar, bir milim ayrılmazlar. Bunların ölçüleri hak üzere olmalarıdır.
Bunun altını özellikle çizmemiz lazım. Bugün Müslümanlarla alakalı yapılan bir takım karalamalarda ve Müslümanlara yönelik suçlamalarda burada ağzıma bile almak istemediğim o ifadeleri kullananlar aslında iç dünyalarını bize karşı sergiliyorlar. Bizim öyle olduğumuz için değil. Onun için diyoruz ki Müslüman hakkı birbirine tavsiye eder, sabrı birbirine tavsiye eder. Ama Kur'an'ın genel çizgisine bakıldığında iman ve salih amel kardeşliğini göreceksiniz. Bu zaman içinde değerli kardeşlerim geçerlidir. Rabbim Celle Celaluhu zamanımızı bereketlendirsin. Zamanın kıymetini bilmeyi cümlemize nasip eylesin. Zamanımızı insanlığın, İslam'ın, Müslümanların faydasına olacak işlerle doldurmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin diye burada özellikle altını e, çizmek istiyorum. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın bize gösterdiği o yolda e, yürüyen e, yürüyeceğiz inşallah. Necm suresinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki insan için ancak ve ancak çalıştığı vardır. Öyleyse gelin en güzel şekilde çalışarak e, icraatlarımızı ortaya e, koymaya gayret edelim inşallah. Rabbim Celle Celaluhu sevdiği, razı olduğu e, kullardan olmayı cümlemize nasip ve e, müyesser eylesin inşallah. Sözlerimizin sonunda e, bugün şöyle kısa bir geriye dönüp bakacak olur isek şayet, Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere içinden geçtiğimiz yılı anlatıyor. on iki ay. Bu on iki ayın içerisinde bakın iki bin yirmi nasıl geldi, nasıl geçti? Şöyle geri dönüp bir nefis muhasebesi yaptığımız zaman on iki iki bin yirmi yılı içerisinde bu on iki ayda ne kazandık, ne elde ettik? iki bin on dokuza farkı neydi bunun? Sadece pandemi sürecinde pandemiye mi kızdık? Yoksa bu süreç içerisinde Allah'ın bize verdiği imkanlarla evde kalanlar daha çok kitap okudu, daha çok şeyler mi öğrendi? Kıymetli müminler, eskiler öyle söylemiş, karanlığa kızacağına bir mum yak diye. Öyleyse pandemi sıkıntılı bir süreç olabilir ama pandemiyle acaba, pandemi acaba bizi evlerimizde daha fazla okumayla, kitapla tanıştırdı mı, tanıştırmadı mı? Zaman planlamamızı daha iyi yapmamıza vesile oldu mu, olmadı mı? Yarınlarla alakalı acaba daha efendim planlı programlı hareket edeceğimizi bize gösterdi mi, göstermedi mi? Ona da e, bakmamız gerekir. Rabbim Celle Celaluhu inşallah hepinizin zamanını bereketli eylesin.
Hepimize Cenab-ı Hakk'ı razı edeceğimiz işler yapmayı bu zaman dilimlerinde nasip ve müyesser eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. iki bin yirmi bir yılının yine hadisi şeriflerde ifade ediliyor. Böyle zaman değişimlerinde Allah Celle Celaluhu bir takım e, senelerle birlikte bir takım hastalıkları da e, aramızdan alır götürür diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dua edelim. iki bin yirmi pandemisiyle beraber tarihe gitsin. iki bin yirmi bir hepimiz için aydınlık bir yıl olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden iki bin yirmi bir yılının bereketlerini evinizde, ailenizde, sağlığınızda, sıhhatınızda ve dini yaşamınızda hissetmenizi ümit ediyor ve olması için Allah'a dua ediyorum. Kalın sağlıcakla.